onun eşi benzeri olmaz. Feraidül Fevaid kitabında diyor ki, Allahü Teala'nın zati sıfatları altıdır. 1. Vücut. Ezelden ebede kadar vardır. 2. Kıdem. Varlığının öncesi yoktur, ezelidir. 3. Beka. Varlığının sonu yoktur, ebedidir. 4. Vahdaniyet. Eşi, benzeri ve ortağı yoktur. 5. Kıyam bi nefsihi. Mekana muhtaç değildir. Madde, mekan yok iken de o vardı. 6. Muhalefetün lil havadis. Yarattıklarına yani hiçbir mahluka benzemez. Allahü Teala'nın sübutu sıfatları ise sekizdir. 1. Hayat, diridir, hayattadır. 2. İlim, her şeyi bilicidir. 3. Sem, her şeyi işiticidir. 4 Basar her şeyi görücüdür. 5 Kudret her şeye gücü yeter. 6 İrade dilediğini yapıcıdır. 7 Kelam konuşur. 8 Tekvin yaratıcıdır. Bu sıfatlar Kur'an-ı Kerim'de de bildirilmiştir. Allahü Teala hiçbir mahluka benzemez bir ayet-i kerime meali şöyledir. Leyse kemislihi şey'ün, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Şura suresi 11. ayeti. Allahü Teala noksan sıfatlardan münezzehtir, sıfatlarının hepsi kamildir. Zaten Sübhaneke, seni noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla tavsif ederim demektir. Bir ayet-i kerime meali de şöyledir. Sübhaneke Allah'ım, seni noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla tavsif ederim. Yunus Suresi 10. Ayeti Ayetlerde geçen Sübhanallah, Sübhanehü, Sübhanellezi gibi kelimeler, Allah'ın hiçbir noksanı olmadığını, her bakımdan tam mükemmel olduğunu bildirir. Bir kimse Allah oturur, iner çıkar, yürür, eli ayağı vardır derse, Allah'ın bir şeylere muhtaç olduğunu söyleyerek insanlara benzetmiş olur. Müteşabih olan istiva kelimesi, oturmak anlamında kullanılırsa, haşa Allah'a noksan sıfat izafe edilmiş olur. Arşa oturdu demekle de, ikinci bir noksan sıfat daha verilmiş olur. Allah'ın mekana ve oturmaya ihtiyacı olur mu? O yarattıklarına nasıl benzer? Allah'ı bir mahluk gibi bildiren ayet ve hadisler var. Bunlar müteşabihtir. Hiç yorum yapmadan öylece kabul edilir. Allahü Teala'nın sıfatlarını aykırı olarak tevil etmek asla caiz olmaz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor ki, müteşabih ayetleri kalplerinde eğrilik olan kimseler fitne çıkarmak, kendilerine göre yorumlamaya çalışırlar. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir ulemayı rasihin ona inandık. Hepsi Rabbimiz tarafındadır derler. Bu inceliği ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Ali İmran suresi 7. ayeti. Mevduatül Ulum ve Mektubat-ı Rabbani gibi eserlerde müteşabihatı ulemayı rasihin de anlar buyuruluyor. Müteşabih bir ayet olan istiva kelimesini oturdu diye yanlış tevil edenlerin kalplerinde eğrilik olduğunu bu ayet-i kerime açıkça bildirmektedir. Allah'ı arşa ve oturmaya muhtaç sanmak küfürdür. Hadis-i şerifte de Allahü Teala her türlü noksandan münezzehtir buyruluyor. Gökleri altı günde yaratmasının hikmetini bilmeyiz. Bir anda da yaratırdı. Çünkü Allahü Teala ol dediği zaman olu verir. Kur'an-ı Kerim'de bunu açıkça bildiriyor. Allah bir şeyin olmasını isterse kün feye kün, ol der. O da hemen olu verir. Kün feye kün geçen ayetler Bekara suresi 117, Ali İmran suresi 47, Enam suresi 73, Nahl suresi 40, Meryem suresi 35, Yasin suresi 82, Mümin suresi 68. ayetler.